Şişkin. Sarı lacivertli kulüpte bu konuda kadronun biraz seyreltilmesi için çalışmalar var. Bazı oyuncularla yolların ayrılması düşünülüyor. Ahmet Selim Kul, hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk Kerem, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Bu bahsettiğim oyuncu grubuna kimler dahil? Bu oyuncularla yollar neden ayrılamıyor? Fenerbahçe istediklerini sence ne zaman yapabilecek?
Evet, ben de aslında bu kadro grubu ile ilgili bir not tutmuştum. Notu şurada unuttum. Sevgili sipariş şefimiz Murat Deveci şimdi bana uzatacaktır onu. Bu önemli bir konu. Çok özür diliyorum tabii. Fenerbahçe'de şu anda 17 tane yabancı oyuncu var. Önce buradan başlamak gerekiyor. Biraz zorlu bir süreç olacak. Ve bu 17 yabancıdan tabii şu anda kadronun dışında kalmış isimler var. Perotti, Ademi, Thiam gibi isimler kadroda hiçbir şekilde tutulmayan isimler. Ama önce şunu anlatmak gerekiyor. Fenerbahçe'de gerçekten oyuncu gönderme konusu sıkıntılı. Yani hiçbir oyuncu, hatırlarsınız 4 oyuncuyu Fenerbahçe kadronun dışında bırakmıştı. Ayrı çalışmalarını istemişti transfer sürecinde. Kimdi bunlar işte? Ademi, Thiam, Sadık Çiftpınar, Oğuz Kağan Güçtekin. Hala herhangi bir tanesi herhangi bir takımla net bir anlaşma sağlamadı. Çünkü doğal olarak Fenerbahçe'den aldığı ücretler yüksek ve yeni aldığı teklifler genelde oyuncuların, oyuncu özelinde söylemiyorum, genel durum, genel sorun bu. Aldıkları teklifler Fenerbahçe'de kazandıkları paranın çok altında oluyor. Bundan dolayı da futbolcu doğal olarak ayrılma noktasına, yani o imzayı atma noktasına gelmiyor bir türlü. Bunun dışında 17 yabancı saydık. 3'ü garanti gidecek dedik. Samatta konusu var. Hani ayrılacak, ayrılmasını bekliyoruz. Çünkü Fenerbahçe bir forvet alacak ama maaşı yine çok yüksek. Gönderilmesi problem. Evet, ilgilenen kulüpler var ama o süreç nasıl devam edecek? Özür dilerim. Zayt performansıyla ön plana çıktı. Düşünülmeyen oyunculardan bir tanesiydi. Ama Zayt, Lemos gibi isimlerde 28 kişilik kadronun gereklilikleri sebebiyle dışarıda kalabilirler. Tabii Zayt performansıyla ön plana çıktı. Bu konuda biraz avantajlı konuma düştü ama dediğim gibi iyi pazarı olan bir oyuncu olduğu için teklif gelebilir. Bu yüzden iyi performansına rağmen ayrılık ihtimali hala güçlü. Fenerbahçe'de 4 tane altyapıdan oyuncu olması gerekiyor. Bu şartları karşılayan takımda yani 3 yıl boyunca 15-21 yaşları arasında 3 yıl boyunca Fenerbahçe'de forma kesintisiz veya kesintili forma giymiş isimler Muhammed Gümüşkaya, Ferdi ve Ertuğrul. Yani bu üç isim kadroya bir kere yazılacak. Artı bir isim daha, tabii Arda Güler var, farklı genç isimler yazılabiliyor. Ama işin özeti şu, Fenerbahçe orada kadrosunu tam olarak 28 kişide yapamayabilir bundan dolayı. Gençleri o listeyi yazıp da doldurabilir veya boş bırakıp gençleri B listeye de yazabilir. İşin özeti Fenerbahçe hem maddi konular hem o elden oyuncu çıkarma konusu, bir de bu 28 kişilik kadroya çok fazla oyuncu olduğu için düzgün bir şekilde doldurabilme konusu var. Bu yüzden Fenerbahçe'de transfer gündemi sessiz ve sakin ilerliyor. Tabii dün bütün takımlarımız aynı şekilde transfer döneminin geç Diğer ülkelere göre geç kapanacak olması dolayısıyla da acele edilmiyor. Burada fırsatlar ortaya çıkacağı düşünülüyor. Ama Fenerbahçe bu tarz problemlerle uğraşıyor. Yani hem oyuncuları gönderme konusunda önemli problemler var. Hem ya bir Perotti konusu var mesela, hiçbir şekilde kadroya düşülmüyor ama hala bu konu çözülemedi mesela. Bu şekilde birçok konu var. Bu yüzden de transfer konusunda da acele etmiyor, acele edemiyor Fenerbahçe ve Pereira'nın da isteği şu: zaman önemli değil, en iyi seçeneği alalım, en iyi ihtimali alalım. Direkt kadroya girebilecek, direkt 11'e girebilecek oyuncular transfer edelim şeklinde bakıyor. Bu yüzden de Fenerbahçe'de transfer süreci hareketsiz. Çünkü gidecek oyuncularla ilgili çok daha büyük bir efor var ve dediğim gibi bir yandan yabancı sayısını düşürmek gerekiyor. Bir yandan yerlileri listeye yazdığınızda altyapıdan yetişen oyuncu kuralına uymak gerekiyor. Bir yandan satabildiğin kadar alabileceksin UEFA'dan dolayı Fenerbahçe'nin oyuncu satması gerekiyor bonservisi. Tüm bunları bir araya getirdiğimizde de zor bir süreç Fenerbahçe'yi bekliyor. Yani transfer günlerinin son gününe kadar hareket olacak Fenerbahçe'de.
Selim, transferin son günlerine kadar hareket olacak dedin. Bazen bazı oyuncular, takımların elden çıkarmak istediği bazı oyuncular o kulüpten ayrılamaz ve bu iş bazen son günlere kalır. Acaba Eylül dönemi Fenerbahçe için hareketli geçebilir mi? Son bir haftada Sarı lacivertler takviyeler yapabilir mi?
Ben asıl yani Fenerbahçe'nin Başkan Koç 3 veya 4 transfer dedi. Ben 3 transfer yapacağını düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Yani 4 de olabilir tabii ki ama hani işin oluru 3 gibi gözüküyor. Tüm bu saydığım sebeplerden dolayı. Yani 4 oyuncu almak demek ne demek oluyor? Biraz daha bu listede profesyonelce çalışmak gerekiyor demek oluyor. Ben bu 3 ismin en az bir tanesinin, daha fazla da olabilir, beklentimde 2, en az bir tanesinin Eylül dönemine sarkacağını düşünüyorum Kerem. Ama tabii birçok Avrupa ülkesinde, birçok dünyanın çeşitli ülkelerinde transfer dönemi ay sonunda, Eylül'ün sonunda kapanacağı için de bu gönderilecek oyuncular konusu çok daha önemli bir noktada. Şimdi tabii izleyenlerimiz diyebilir, bir aylık bir süreç var, bu süreçte hani bu konu çözülemez mi diyebilir. Ama şöyle düşünelim, sezon başlayalı bir ayı geçti. Fenerbahçe 1 Temmuz'da başlamıştı. Bir ayı geçtik. Şu anda eldeki oyunculardan bir tek Frey gitti. Tabii ki yarın da bir oyuncu açıklanabilir. Yani sürekli temas halinde. Thiam'a mesela birçok teklif var Süper Lig kulüplerinden. Birçok farklı kulüpten var. Anlaşma sağlanabilir, gidebilir ama bu süreçler yavaş ilerliyor. Çünkü Fenerbahçe'den aldıkları maaşlar genelde diğer kulüplerden gelen tekliflerin üstünde. Futbolcular ayrılmaya sıcak bakmıyor. Doğal olarak kendilerini düşünüyorlar. Bundan dolayı da Fenerbahçe bu ayı gelecek transferlerden çok yine gidecek transferler gündemli geçirecek gibi duruyor. Eylül ayında da ben en az bir veya iki transferin oraya kalacağını düşünüyorum.
Seat Kolasinac'la alakalı bir gelişme bekliyor musun Fenerbahçe'de?
Kerem, daha önce de Kolasinac'la ilgili konuşmuştuk. Zaten Mesut'un çok yakın arkadaşı. Geçtiğimiz yıl kiralık olarak Schalke'de forma giydi. Arsenal'in düşünmediği bir oyuncu, satmayı düşündüğü bir oyuncu. Fenerbahçe'nin de sol kanatta ihtiyacı var. Ama birinci ihtiyaç değil sol kanat. Fenerbahçe'de Vitor Pereira'nın istekleri ilk olarak hızlı bir stoper. Stoper hattında bu yüzden sürprizler yaşanabilir. Hızlı bir stoper istiyor Vitor Pereira. Net bir forvet istiyor. Net bir santrafor istiyor. Sol kanat biraz 3. sırada gibi. Kolasinac hem sol bek hem sol kanatta oynayabiliyor. Aslında Fenerbahçe'nin aradığı tarza uygun bir oyuncu. Kendisi de gelmek istiyor. Bunu da etrafıyla da paylaştı. Mesut'la da arası çok iyi. Mesut'la tekrar takım arkadaşı da olmak istiyor. Ama Fenerbahçe bu transferde bir kere tok alıcı modunda. Arsenal kulübü bonservis talep ediyor. Sözleşmesi önümüzdeki yıl bitecek. O yüzden çok yüksek bir bonservis bedeli talep etmiyor ama sonuçta bonservis talep ediyor. Fenerbahçe'nin tüm az önce anlattığım yabancı konusu vesaire tüm bunları düşündüğümüzde ağırdan işleyen bir süreç var. Ama Kolasinac Fenerbahçe için önemli adaylardan bir tanesi. Daha önce de söylemiştik, uzun süredir de gündemde ama transferi öyle kolay kolay tamamlanabilecek bir durumda değil. Tüm bu saydıklarımdan dolayı.
Selim, teşekkür ediyorum aktardıkların için. Fenerbahçe'nin gündemiyle alakalı merak ettiğimiz konuları Ahmet Selim Kul bizler için cevaplandırdı. Sead Kolasinac'la alakalı bazı iddialar söz konusu. Sol kanatta da o formasyonda 3-4-3'te ya da 3-4-2-1 nasıl dersek değerlendirilebilecek bir oyuncu. Aynı zamanda üçlünün sol stoper olarak